Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Koç burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Koç burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsinin cevabına bakacağız arkadaşlar. sekiz kartta bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. Şu, wow, wow, çok iyi bir kart. Önden göstermiş olduk. İnşallah diğer kartlarımız da hep böyle gelir. İkinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Koç burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Kupa dokuzlusu. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hayat size hoş yönlerini tekrar tekrar gösterecek. Sevdiklerinizle beraber olacaksınız, dostlarınızla beraber olacaksınız. İşiniz, gücünüz hep rast gidecek. Hatta istek ve taleplerinizin nasıl gerçekleşeceğine siz bile şaşıracaksınız. Ama ölçüyü kaçırmamanız gerekiyor. Eğer ölçüyü kaçırırsanız e, ayağınıza taş değse bile canınız üzülebilir, e, üzülebilirsiniz. Bu yüzden hani ölçüyü kaçırmamanız sizin için daha iyi olacaktır. Aşk hayatınızda da, iş hayatınızda da, özellikle duygusal hayatınızda ne istiyorsanız tek tek gerçekleşecek arkadaşlar. Bunu çok iyi değerlendirmenizi öneririm. Tılsım dörtlüsü. Başımızda, kucağımızda, ayaklarımızın altında tılsımlar ve arkamızda da yükselen şehir. Bu da yükselişe geçeceğimizi söylüyor. Ee, para kazanmak bize yetmeyecek arkadaşlar. Maddi sıkıntılarımızdan tamamen kurtulacağız. Dediğim gibi para kazanmak bize yetmeyecek. Daha fazlasını isteyeceğiz. Kazandıkça kazanmak isteyeceğiz ama bu da bizi biraz yıpratacak. Ee, böyle yıpranmaya can kurban tabii ama yine de e, her şeyden önemlisi sağlık. Bunu sakın unutmayın. E, kucağınızda tuttuğunuz tılsım gibi çok sabit fikirlisiniz. Bu sabit fikirliliğinizden bir an önce kurtulmanız ve daha ılımlı olmanız gerekiyor. Özellikle aşk hayatınızda ılımlı olmanız size fayda sağlayacaktır. Arkadaki yükselen şehir iş hayatınızda yükseleceğinizi, e, büyüyeceğinizi gösteriyor. Bunu da lütfen çok iyi değerlendirin. Ama Değnek dokuzuncusu da bize diyor ki tekrar tekrar mücadeleler sizi bekliyor arkadaşlar. Dikkatlisiniz, tutumlusunuz, kendi gücünüzle ayakta duruyorsunuz ama dediğim gibi tekrar tekrar mücadelelerle karşı karşıya geleceğiz.
E, bu yüzden zeminimizi çok iyi seçmeli, zeminimizin sağlam olduğundan emin olmamız lazım ve adım, adımlarımızı sağlam bir şekilde basmamız gerekiyor. Yolumuzda da istikrarlı bir şekilde gitmemiz gerekiyor. Aynı zamanda asıl problemin içinizde çözülüp çözülmediğinden emin olmanız lazım arkadaşlar. Ee, evet, zor bir dönem, güzel bir dönem olacak ama biraz da yıpranacağız derken kastımız buydu. Ama adımlarımızı doğru atarsak her şeyden önemlisi doğru bir yol izlemiş olacağız. Kupa Kralı, her zaman söylüyorum, Kupa Kralı'yla Tılsım Kralı'nın yeri ayrıdır. Krallar zirveyi, kupalar duygusallığı, tılsımlar parayı temsil ettiği için ikisinde de zirvede olacaksınız. Ama bize Kupa Kralı çıktı. Duygusal hayatımızda zirvede olacağız. Görüyorsunuz tahtımız suların üstünde, çok hareketli bir dönem olacak aynı zamanda. Bu yüzden adımlarımızı çok dikkatli atmamız gerekiyor. Çünkü bir adım sonrası denizin dibi olabilir arkadaşlar. Hayat bize hoş yönlerini göstermişken, her şey istediğimiz gibi gidiyorken lütfen yanlış adımlar atarak e, tekrar denizin dibini boylamayalım. Özellikle duygusal hayatımızda partnerimizle aramızdaki tüm sorunları çözeceğiz. Bir elimizde kupa, diğer elimizde asa ve e, boynumuzda balık. Her istediğimiz duygusal hayatımızda da gerçekleşecek ve zirveye çıkacağız. Hiç merak etmeyin. Ama buna iş hayatımızda dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü hayal dünyasıyla iş dünyasını birbirine karıştıracağız. E, kendi e, bize verilenlerdense biz kendi isteklerimizi yapmaya çalışacağız. Bu da bizi olumsuz etkileyecek arkadaşlar. İş hayatımızda işgüzarlık yapmamalı, tamamen işimize odaklanmalı ve kimseyle hareket etmememiz gerektiğini de söyleyeyim size. Boynumuzdaki kısmetimizde özellikle partneriniz yoksa hayatınıza birini gireceğini ya da şu anki partnerinizle e, daha sağlam temeller atacağınızın işaretini veriyor. Ama dediğim gibi adımlarımız bizim için çok önemli. Evet Koç burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Ee, özellikle ilişkilerde kesime net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Ee, evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Ee, bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Gelelim diğer dört kartımıza. Tabi bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Kupa Kraliçesi. Arkadaşlar suya çok yakınız. İyileşmeye başlayacağız. Hiç merak etmeyin. Özellikle duygusal hayatımızdaki tüm sorunlarımızdan kurtulacağız ve iyileşmeye başlayacağız. Ama e, Kupa Kraliçesi diyor ki kendimizi ifade etmek zorunda kalacağız. İfade etmek zorunda e, kalacağımız ortamlara gireceğiz. Bu yüzden karşımızdaki insanlara kendimizi net bir şekilde ifade ettiğimizden sonuna kadar emin olmamız gerekiyor arkadaşlar.
Ee, sevginin gücü ilk adımlarımızı atmamız gerektiğini söylüyor. Özellikle partnerinizle aranızda sorunlar varsa sizin adım atmanız şart arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim ki siz partneriniz ya da partneriniz siz hiç fark etmez. Her istediğiniz gerçekleşecek. Daha ılımlı olmalısınız ve partnerinize karşı artık adım atmanız gerekiyor ki hem kendinizi ifade edin hem de aranızdaki sorunları çözün. Son günlerde gördüğünüz ve sizi çok etkileyen rüyalarınız varsa da gerçekleşeceğinin müjdesini veriyor Kupa Kraliçesi. Ama her şeyden önemlisi suya çok yakınız ve iyileşmeye başlıyoruz. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tabi bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve e, beğenmeyi de unutmayın. Tılsım Yedilisi. Tılsım Yedilisi iki noktada bizi uyarıyor arkadaşlar. Birincisi görüyorsunuz çiftimiz var. Burada e, gön, e, üre, e, ürettiği tılsımlara bakıyor. Emeklerinizi karşılıklı, e, emeklerinizin karşılığını alamamakla karşı karşıyasınız. Eğer böyle bir durum olursa lütfen kafanıza takmayın. Yoksa sağlık sorunları ve psikolojik sorunlarla karşı karşıya kalabilirsiniz ama böyle bir şey olmayacak. Çünkü Tılsım Yedilisi üretkenliğin kartıdır. Olmayacak dedim. Neden? Çünkü adımlarınızı sağlam atmanızı e, öneriyor kartımız bize. Adımlarınızı doğru attığınızda emin olun her şey istediğiniz gibi gidecektir ki özellikle hani e, maddi olarak çok rahatlayacağımızı ve üretkenliğimizin artacağında parasal konularda hiç merak etmeyin, fazlasıyla e, rahatlayacaksınız. Hem duygusal hayatınızda hem e, parasal konularda, ama adımlarınızı doğru atmanız ve dikkatli atmanız size her zaman fayda sağlayacaktır. Gelelim bir sonraki kartımıza. Denge kartımız. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, uyumlu ve nazik kişiliğiniz size tüm kapılar açacaktır. Kendinize zaman ayırın ve gücünüzün keyfini çıkarın. Huzurlu bir dönem olacak sizin için. Yolunuzda mutlulukla ilerleyeceksiniz ama adımlarınızı doğru attığınız takdirde. Ee, şöyle söyleyeyim, barışçıl tavrınız, hassas kişiliğiniz size tüm kapıları açacaktır. Denge kartı uçlarda yaşamayı sevmeyen bir karttır. Hem iş hayatınızda hem aşk hayatınızda ortak yolu bulacaksınız ki bu yüzden biraz ılımlı olmanız ve ilk adımları da sizin atmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ee, şans işaretidir. Değişen şartları kontrol etme ve yönetme gücü, gücü kazanacaksınız. Karşınızdaki kişi ya da kişilerle de uyumu sağlayacaksınız. Hiç merak etmeyin. Aşk hayatınızda da olumlu haberleri beraberinde getiriyor kartımız. İlişkinizde uyumsuzluk, anlaşmazlık söz konusuysa denge kartı çıktığı için söylüyorum. Ortak yolu her konuda bulacaksınız ki denge kartı üç noktaları sevmez. Ee, bu yüzden orta yolu her konuda bulacaksınız. Hatta partnerlerden biri benim dediğim olsun, diğeri benim dediğim olsun diyorsa ikinizin de dediği olmayacak arkadaşlar. Ortak bir karar alıp yolunuzda mutlulukla ilerleyeceksiniz. Aynı zamanda içinizde tuttuğunuz duygu ve düşünceleri artık sizi rahatsız edecek boyutta geldiyse eğer bunu dile getirmeniz gerekiyor. Yıkıcı değil, yapıcı bir şekilde bunu da söylüyor kartımız bize. Gelelim bir sonraki kartımıza.
Kılıç beşlisi. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Çalışmıyorsanız çevrenizdeki insanlarla, çalışıyorsanız iş hayatınızdaki insanlarla, ki özellikle çalışan arkadaşlara sesleniyorum buradan Koç burcu arkadaşlarım. İş hayatınızdaki insanlarla büyük bir tartışmaya gireceksiniz. Bunlar sizin başarınızı kıskanan, sizi çekemeyen, çekemeyen insanlar, iftiraya, dedikoduya maruz kalacaksınız. Resmen çamur at izi kalsın olayıyla karşı karşıya kalacaksınız. Eğer önleminizi almazsanız umulmadık zararlar göreceksiniz ki e, zaten Kupa Kralı da bizi iş konusunda çok güzel uyardı. Lütfen gerçekçi olalım, hayal dünyasıyla karıştırmayalım, e, işimize odaklanalım ve kimseyle adım atmayalım arkadaşlar. Toplu adım atarsanız ya da böyle e, nasıl desem e, birinin gazına gelip hareket ederseniz iş hayatınızda kaybeden siz olursunuz. Bunu da söyleyeyim. Aşk hayatınızda da sizi müdahale etmek isteyen ya da yanlış yönlendirmek isteyen insanlar var. Bunlara boyun eğmeyin, dediklerini yapmayın. Evet Koç burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane, e, <laughs> dört tane daha kart seçeceğim diyordum aslında. Sizin için kartlarımızı seçtik. Falınız böyle çıktı. Umarım beğenirsiniz. E, aklınızda yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. E, açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım diye Instagram hesabım ve Aşk Falınız yeni YouTube kanalım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Eee... Dediğim gibi aklınızda yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.